Hocam kader değişir mi yoksa her şey yazılmış mı? Bizim açımızdan yazılıyor. Allah'ın katında yazılmış olması onun ilmiyle alakalı bir şey. Ama ben bir dakika sonra şurada ne olacağına dair kararı veriyorum. Ona göre de uygulamaya çalışıyorum. Yerine göre uyguluyorum da, uygulayamıyorum da. Dolayısıyla bizim yapacaklarımız bizim katımızda henüz yazılmadı. Dua etkiler mi? Etkiler. Yine Allah'ın takdiri dahilinde bizim duamızın devreye girdiği yerden itibaren ki kısmı yazılıdır. Yani Allah dualara icabet edeceğini beyan etmek suretiyle kullarım beni sana sorarlar, de ki ben onlara yakınım, dua etsinler, dualarına icabet edeyim buyuruyor. O zaman duamıza icabet edecekse biz şöyle olacağını sandığımız yerde duayı ettik. O öyle olmasını umduğumuz şekilde oldu. Sandığımız şekilde değil de umduğumuz şekilde oldu. Demek ki dua insanın üzerinde etkisini ortaya koyar. Ama Allah'ın katında bunların bizim dua etmeden önceki şekliyle mi olacak yoksa dua ettiğimizden sonraki şekliyle mi olacak? Elbette ki dua ettiğimiz şekliyle olacak. Allah bizim dua edeceğimizi de biliyor. Ne isteyeceğimizi de biliyor. Bu bilme işi çok farklı bir boyut. Bizim bunu algılayabilecek kapasitemiz yok. Teslim olacağız, kurtulacağız. Allah bize Kur'an'da ne beyan buyurmuşsa, peygamber nasıl bir örneklik ortaya koymuşsa onlara bakacağız, teslim olacağız, kurtulacağız. Dua etmemizi istiyor Allah. Ne diyor? Eğer sizin duanız olmasaydı Rabbiniz sizi neylesin? Bak dua bizim için önemli yani. Bunu da beyan etmiş Allah.